Söylüyorum mani. Mani mani. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bu tür videolarım, bu tür eee, şeylerim çok var. Siz söyleyin. Beş cilt şiir kitabım hazır baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın e, söylem söylüyorum. Mani mani nasıl yazmışım? Bakın. Gelen vurdu, giden vurdu. Söylüyorum mani mani. Damardaki kan kurudu. Derdim çoktur yani yani. Gönülden ben seni sevdim. Aradım da bulamadım. Senin aşkınla ben yandım. Cemal Gökçe mani yazar. onuncu ayın on üçü iki bin on dokuzda yazmışım. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet.